Hola amigos, kanalımıza hoş geldiniz.
Hola amigos, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videoda neyden bahsedeceğiz?
Evet, sizlerle konaklamayı, Barcelona'da konaklamayı konuşacak. Özellikle öğrenciler için önemli bilgiler vereceğiz. Çünkü konaklama tabii hepinizin bildiği üzere çok çok önemli bir konu. Hele Barcelona gibi büyük bir şehirde hem böyle okulunuza yakın olması çok önemli, hem güvenli bir bölgede olması çok önemli, hem de fiyatlar çok önemli. Bu konuların hepsine değineceğiz. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
İlk konumuz şundan bahsetmek istedik. Güvenli bölgeler.
Güvenli bölgeler.
En önemlisi zaten bir öğrenci için güvenli bir yerde olması.
Çünkü burada zaten tek başınıza yaşıyorsunuz.
Aynen.
Ailenizden çok uzakta, başka bir ülkede. Bu yüzden güvenlik bence dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi.
Kesinlikle. Çok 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 önemli. O zaman güvenli bölgelerde ben ilk olarak Poblenou'dan bahsetmek istiyorum. Yani aslında hani normalde birçok insanın ilk başta söyleyeceği bir yer olmayabilir ama Poblenou hakikaten hem çok güzel böyle lokal bir yer. İşte sokaklarda hani dolaşınca çok fazla turist yok. Daha lokal yerler var. İşte daha uygun fiyatlı etraftaki kafeler, barlar vesaire ve güvenli bir bölge. Çok fazla dediğim gibi lokal insan olduğu için çok fazla göçmen yok. Yani dışarıdan insan çok fazla yok. Daha çok buranın kendi burada oturan Katalan aileler daha çok orada oturuyor. Onun için Poblenou benim tavsiyem olacaktır. Onun dışında neresini diyebiliriz?
Gracia'dan bahsedebilirim. Gracia'da yine Ecem'in bahsettiği gibi daha çok böyle Barcelona'nın lokal yerlerinden bir tanesi. Çok turistik mekanların olmadığı, çok fazla turistin ya da göçmenin olmadığı bir bölge. Birazcık daha Barcelona'nın sahil kesiminden çok daha dağ tarafına olan yüksek tepelerinde kalıyor. Bu açıdan dolayı ulaşım bir tık daha sıkıntı olabilir. Yürüme olarak bir yere gidip gelme konusunda. Çünkü biraz yokuşluk bir bölge. Ama hem uygun fiyata ev bulmak isteyenler için hem de güvenli ve Barcelona hayatı, Barcelona'daki yerel yaşamı gözlemlemek için çok güzel bir bölge.
Evet. Kesinlikle.
Bir de en son olarak
Eixample bölgesini söyleyebiliriz. Zaten şöyle bir şey söyleyelim. Bence hani o Plaza Catalunya mesela çok turistik bir yer ve hani ne kadar turist o kadar hırsızlık diyebiliriz size veya El Born. Daha önceden de pizza videosunda da bahsettiğimiz gibi hani El Born'u göstermiştik size. El Born'da çok fazla hırsızlık var. Onun için turistlerin ne kadar az olduğu yerde yaşarsanız sizin için o kadar güvenli oluyor. Bunun için de işte Eixample. Aslında Eixample'de turist çok fazla ama orada biraz böyle ters orantı gibi bir şey var.
Ya birazcık evlerin olduğu yerler bir tık daha turistik yerlerden uzak gibi kalıyor.
Kaliteli bir bölge. Aynen. Kesinlikle.
Çünkü turistik mekanların olduğu yerlerde genelde alışveriş merkezleri, otellerde mağazalar olduğu için çok fazla ev olmuyor. Ama Eixample bölgesi hem merkezde oluşu itibariyle hem de Eski Barcelona olması itibariyle evler hani daha eski binalar, apartmanlar, çok güzel bir bölge.
Aynen. Çok güzel bir bölge.
Yaşanılabilir bir yer bence yani.
Kesinlikle. Bunun dışında da neresiniz?
Yaşanamayacak bölgelerden <laughs> bahsedelim bir de. Hani özellikle dikkat edilmesi gereken El Born, El Raval.
Evet. El Born. Zaten mesela oralarda evler çok da güneş görmediği için zaten hani hakikaten böyle aslında çok güzel böyle bir eski Barcelona'yı böyle tarihi bir yerde yaşıyorsunuz gibi ama aynı zamanda da çok fazla dezavantajı var. Onun için tavsiye etmeyiz El Born'dan veya El Raval'dan.
Hem evler çok bitişik, güneş görmüyor. Hem çok fazla hırsızlık olayları oluyor. Hem gece dışarı çıkmanız, eve geç gelmeniz bir tık sıkıntı oluşturabilir.
Evet. Kiralar da yüksek yani çünkü merkezi bir yerde.
Çok merkezi olduğu için.
Yani gerek yok.
Ondan sonra gerek yok.
Neden?
Bir de Barcelona'dan da bahsedebiliriz. Orası da bir tık daha göçmenlerin, yani göçmenler yaşıyor eşittir güvensiz gibi bir şey tabii ki değil.
Aa evet. Barcelona. Öyle bir algı olmasın ama
Ama Barcelona'da daha çok göçmenlerin yaşadığı yerler, yani bu bir tehlikeli, yani bu bir gerçek.
tehlikeli yani çünkü hırsızlık yapanların birçoğu yani buranın yerli Katalanı gelip de sizin çantanızı çalmaya tenezzül etmez ama maalesef yani işte göçmenler daha çok bunu yapıyorlar. Çünkü tabii ki onların da yani işte kendi ülkelerinden sonuçta kaçmışlar. Burada da bir şekilde tutunmaya çalışıyorlar. Onun için yoksa hani göçmenlerin hani fazla olması hırsızlık anlamında söylemiyoruz ama yani yapılan hani araştırmalar bunu gösteriyor.
Yani bu da bu Barcelona gerçeği maalesef. <laughs> Evet. Bu yönde. Evet. Onun dışında dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsedelim.
Bunun dışında evet. İşte yani evet, yani bence dikkat etmeniz gereken şey bir kere bir bütçe hazırlamanız lazım. İşte atıyorum buradaki evler mesela yani ev zaten ev bulacaksanız hani en aşağı 500'den başlıyor ki ev 500'e zor yani ama stüdyo daire falan bulabilirsiniz ama eğer daha çok burada paylaşımlı ev yapıyorlar yani tutuyorsunuz.
Stüdyolar filan hani.
Mesela bir oda, 4 odalı bir yer oluyor. İşte 4 tane farklı ülkeden insanlarla birlikte oluyorsunuz.
Ve siz sadece bir odasında kalıp o odanın kirasını ödüyorsunuz.
Aynen.
Ama bütün mutfak, banyo gibi yerleri ortak kullanabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen.
Bazen banyonuz size ait olabiliyor.
Aynen.
Şanslıysanız hani iki banyo varsa filan.
Ona göre kirayı ödüyorsunuz zaten. Normalde mesela şöyle bir şey söyleyelim. 250'den 900'e kadar çok fazla çeşit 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 aynen bölgesine göre aynen öyle değişiyor.
Bölgesine göre, büyüklüğüne göre değişiyor.
Yani daha merkezi bir yerden tutacaksınız fiyatlar artıyor. Artı daha güvenli bir yerde tutacaksınız fiyatlar artıyor ama yani aşağı yukarı konaklamayı burada harcayacağınız fiyata bence aşağı yukarı bir 500 diyeyim. Hani uygun bir yerde kalıyorsanız bir 500 gider.
Ve tek başınıza kalıyorsanız hani özellikle.
Aynen. Evet.
Onun dışında
Ama tabii kendiniz ev tutuyorsanız daha pahalı olur.
ama mesela daha küçük bir odada hani atıyorum daha fazla insan <coughs> Ay çok pardon, sağ olun hep beraber.
Yaşa.
Daha küçük bir odada daha fazla insanla vesaire kalıyorsanız fiyat düşürebilir.
Aynen.
Yani bu birazcık sizin ne kadar bir evden beklediğiniz şeylere bağlı gibi bir durum söz konusu.
Aynen, kesinlikle. Yani her fiyata bulabilirsiniz aslında burada ev. Ve bizim size tavsiyemiz şu olacaktır. Mesela gelmeden önce Türkiye'deyken araştırıp da "Aa, tamam bu ev güzel" deyip gelmeyin. Yani evet, parayı bir ödemeyin.
Mutlaka gezmek lazım.
Sadece şey yapın, mesela bir liste yapın. İşte Eixample'de şu şu sokaktaki şu eve bakacağım falan diye. Hani bir liste yapın. Mesela ben 20 tane böyle bir liste yapmıştım ve geldiğimde neredeyse tek tek gezdim.
Ben de çok gezmişim. Gelmeden önce liste yapmamıştım ama geldikten sonra birazdan bahsedeceğimiz web siteler üzerinden çok fazla araştırma yapmıştım ve sonra o bölgelerdeki evleri gezmiştim.
Evet.
Çünkü gerçekten asla internette gözüktüğü gibi olmuyor.
Kesinlikle.
Evin mutlaka bir sorunuyla karşılaşıyorsunuz gittiğinizde ve bu fikrinizi değiştirmenize neden olabiliyor.
Aynen. Dikkat etmeniz gereken çok fazla şey var. Mesela ben ilk önce hani buraya geldiğimde ilk bürokrasi işlerine çok yoğunlaştığım için mesela atıyorum ev sahibi işte empadronama yardımcı olacak mı? Empadronama yani değil belge, ikametgah.
Yani ikametgah almanıza ev sahibiniz yardımcı olacak mı?
Evet. Ya ilk gelişte önemli o. İkinci seneden sonra değil ama ilk gelişte bir hani ev sahibinin size nasıl bir kontrat hazırlayacak falan onlar çok önemli.
Çünkü eğer ikametgah alamayacağınız bir kontrat hazırlarsa size, siz ikametgahı alamadığınız için oturum kartınızı alamıyorsunuz otomatik olarak ve bu yüzden başka şekilde ikametgah almaya çalışıyorsunuz.
Aynen.
Mesela benim gibi bir etrafınızda tanıdığınız arkadaşınız, eşiniz, dostunuz birisinden onun evinde yaşıyormuş gibi kendinizi gösterip ikametgah almaya çalışıyorsunuz.
Başka bir Evet.
Ama halbuki kendi kirasını ödediğiniz bir odanız var, hani bir eviniz var.
Yani işte gereksiz. Onun için kendiniz tabii yapsanız iyi olur ama işte olamadığı durumlar da olabiliyor.
Evet. Yani buna dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen, buna dikkat edin kesinlikle ve
Ev sahiplerine de bence dikkat edilmeli. Yani ilanı veren kişilerle yüz yüze bence bir görüşülmeli.
kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bazen art niyetli olabiliyorlar.
Aynen.
Yani burada yaşanan, gördüğümüz olaylardan
Gördüğümüz, tanık olduğumuz olaylar oldu. Onun için yani hakikaten gelmeden önce bir haftalığına falan Airbnb, otel, hostel artık ne varsa yani orada kalın geçici olarak. O süreçte de ev arayın. Çünkü en önemli konu ev. Yani bence gerçekten konakladığınız yer başınızın ağrımaması çok önemli.
gerçekten.
Yani benim hani bazı tanıdıklarımız oluyor, ertesi gün yatacakları yeri bilmiyorlar. Çünkü hani çıkmak zorunda kalıyorlar, sorun yaşıyorlar. Onun için baştan evet sağlam bir araştırma yapıp bir kere girip evde işte 9 ay 10 ay kalmak çok çok daha iyi oluyor.
Evet, ev sahipleri de çok sıkıntılı. Evet.
Onun dışında da sitelerden bahsedelim.
Evet.
Siteler, evet.
Idealista var özellikle.
Aynen.
Burada fotoğrafını, işte hepsinin logolarını vesaire aşağı linklerini zaten bırakırız muhakkak.
Badi. Aynen. Linkleri kesin.
Idealista'dan sen bahset de böyle sırayla gidelim.
Yani işte Idealista'da bildiğimiz gibi <chuckles> Normal hani mesela atıyorum fiyat aralığınızda €600 bütçem var. İşte €600 bütçen olduğunu yazıyorsunuz. İşte paylaşım mesela şey yazıyorsunuz işte sadece kızlar mı kalsın evde yoksa unisex hani karışık mı olsun? Onu yazıyorsunuz. Yok işte kaç tane lavabosu olsun hani yatak odasının büyüklüğü falan her şeye oradan bütün detaylarına ulaşabilirsiniz. İşte depozitosu ne kadar, kirası ne kadar, faturalar dahil mi? Her şeyi detaylı bir şekilde Idealista'dan görebilirsiniz. Yani çok iyi bir internet sitesi.
Evet. Uygulama. Burada en çok kullanılan zaten bence o.
Aynen. Idealist.
Idealista ve çok fazla seçenek var.
Kesinlikle.
Bölgeyi de seçebiliyorsunuz. İşte bu bahsettiğimiz güvenli bölgelerden işte Eixample, Poblenou'yu seçip bütçenizi belirleyip işte atıyorum sadece kız sadece erkek istiyorsanız onu belirleyip seçebiliyorsunuz.
Ve güvenli. Aynen.
Bence şuna da dikkat etmeniz lazım. Bazı ev sahipleri mesela 3 aydan daha az süreli kontrat yapmıyor. Yani işte en az 3 ay kalmak zorundasın falan diyor. Bunlara da dikkat edin. Sonra odaya girdikten sonra çıkamayabilirsiniz istediğiniz zaman.
Evet.
Depozitonuz yanabilir. Özellikle mesela biz depozitomuzu alabilmek için ilk sene geldiğimde ben paylaşımlı bir evde kalıyordum. Çıkmak istediğimde depozitomu alabilmek için bitirmem gerekmişti o kontrat süresini. Yani erken çıkamamıştım. Yoksa depozitonuz yanıyor. Yani bu tarz her şeye dikkat etmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Ben Buddy'den bahsedeyim. Buddy'de birazcık bu bahsettiğimiz paylaşımlı evlerde ev sahiplerinden ziyade evde kalan insanların kendini ev arkadaşı aradığı bir uygulama gibi. Mesela 3 kişi bir evde kalıyor ama bir odaları boş. Mesela o odayı kiraya vermek için evlerine bir ev arkadaşı arıyorlar. Hani böyle kiracıdan çok ev arkadaşı mantığı işliyor.
Aynen.
Hani işte eğlenceli olsun, temiz olsun, şu yaş aralığında olsun. Böyle belirli kriterler var. Siz onlara uyuyorsanız uyduğunuz evler içerisinden sizin de beğendiğiniz şeyleri seçiyorsunuz. Yine Barcelona'da bence çok kullanılan bir uygulama. Yani etrafımızdaki insanlardan da gördüğümüz kadarıyla çok fazla tercih ediliyor.
Evet. Kesinlikle. Buddy çok kullanılıyor.
Buddy.
Bir de
Buddy'de de yine ama hani iletişime geçtiğiniz insanların ne kadar güvenilir olup olmadığına muhakkak dikkat edin.
kesinlikle. Yani çok değişik şeyler yaşayan, tecrübeler yaşayan arkadaşlarımız oldu. Farklı kültürler. Çünkü dünyanın her yerinden öğrenci var burada. Yani Barcelona'da her ülkeden en az bir kişi vardır yani.
Her tip insan var yani.
Ve gerçekten yani hakikaten öyle.
Birleşmiş Milletler şeyi gibi yani burası gerçekten.
Ve atıyorum hani mesela bir arkadaşımın başına gelmişti. Aynı banyoyu paylaştığı kişi pirinçle yıkanırmış. Hani öyle bir geleneği varmış ve hani hakikaten hani onun için garip ama işte onun için normal.
Yani
Ve yaşamak yani birileriyle biraz böyle hoşgörü gerektiriyor yani.
çok sabır, empati, hoşgörü gerektiren, tolerans gerektiren bir durum gerçekten.
Sabır gerçekten. Yani değişik durumlar var.
Çünkü çok farklı kültürler, farklı alışkanlıklar, farklı...
Yani sizin için değişik gelebilir.
Yani herkesin hayatı çok birbirinden bağımsız oluyor ama aynı evde yaşıyorsunuz.
Aynen.
Mesela benim ilk kaldığım evde Hollandalı bir kız vardı evde. Hani benden çok yaşça büyüktü. Diğer odada kalan kızlardan birisiydi.
Ve mesela gece vardiyasında çalışıyordu. Gece eve 3'te geliyordu. Hani böyle kaşır kaşır sesler, gece açıyor kapıyı, yemek yapıyor. Çünkü hani işten o saatte geliyor kız hani.
Yani onda bir suç yok.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama mesela beni rahatsız ediyordu. Çünkü bizim odamız o zaman tam şeyin mutfağın yanındaydı. Böyle gece çok rahatsız oluyordum ama bir şey diyemiyorsun. Yani çok fazla size sabır gerektiren bir durum.
Kesinlikle. Evet, bir de şey oluyor mesela, hani temizlik günleri oluyor. İşte pazartesi günü işte Zeynep'in, salı günü Ecem'in.
Evet.
Hani böyle işte ona uymanız lazım yoksa linçlenirsiniz evde falan. Ama çok büyük bir tecrübe bence.
Bence de kesinlikle büyük bir yanınıza size hayat tecrübesi.
Çok büyük bir tecrübe. Aynen, hakikaten. Hem insanları tanıyorsunuz ama tabii dezavantajları da Zeynep'in dediği gibi hani yani işte gece kalkıp yemek yapabilir, arkadaşlarını davet edebilir diye partileyebilir. Ertesi gün sizin sınavınız vardır falan. Ama zaten genelde ev sahipleri de çok fazla dışarıdan arkadaş çağırmaya göz yummuyorlar. Böyle hatta salonda kamerası olan evler var.
Evet. Evet, o da biraz sıkıntı aslında ama
Yani biraz takip ediyorlar. Mesela dışarıdan arkadaş getirdiysen hani senden ekstra ücret bile isteyebilirler. Ama işte bütün bunlara ev sahibinizle bir tanışın, sonra evi tutun diyoruz onun için. Bir de Spotahome var. O da aynı şekilde Idealista gibi.
Evet.
Yani seçiyorsunuz. Zaten onların hepsinin linkini bırakacağız aşağı.
Spotahome'da şöyle bir güzellik var. Gelmeden önce hani çok beğendiysen evi rezervasyon yaptırıp kiralayabiliyorsun.
Evet.
İdealista'da falan o biraz yok. Bir tık daha.
Yani ücretsiz rezervasyon muydu? Onu ben tam bilmiyorum.
Evet. Yani bir ücreti de olabilir. Evden eve göre değişiyor. Yani ev sahibine bağlı. Ama Airbnb gibi hani gelmeden önce yerini ayarlayabiliyorsun.
Ha, mantıklı.
Son olarak bahsedebileceğim internet sitesi ve uygulama ev bakarken kullanabileceğiniz Habitaclia.
Evet.
Zaten bunların linkini dediğimiz gibi aşağı muhakkak bırakırız hepsini.
Hepsini bırakacağız.
Fotoğraflarını da ben editlerken <laughs> inşallah bulabilirsek şey yaparız, yani kenarlara koyarız.
Yani koyacağız.
Habitaclia'da yine Idealista gibi ev sahipleriyle iletişime geçip paylaşımlı odalar bulabileceğiniz. Yani aslında bu uygulamaların hepsi de Idealista ve Habitaclia'da ev de kiralayabilirsiniz hani kendiniz.
Evet, tabii.
Ama ev kiralamayı şu açıdan şey yapmıyorum.
Aynen.
Yanınızda bir arkadaşınız yoksa hani sizin de kirayı bölüşebilecek ya da ne bileyim.
Çok pahalı. Faturaları bölüşmeniz lazım.
Evet, faturaları bölüşecek.
Depozito. Ondan sonra evet.
Ya ve uygun bir ev bulmak çok şans. Gerçekten çok büyük şans. O yüzden bu paylaşımlı evleri bulabileceğiniz diğer bir site de Habitaclia, yani önerebileceğimiz bu yüzden.
Evet.
Oradan da yine paylaşımlı odaları kendi istediğiniz özelliklere göre filtreleyerek arayıp ulaşabilirsiniz.
Evet. Kesinlikle. Evet. Listesini, yani size tavsiyemiz şu. Listesini bir yapın siz Türkiye'deyken gelmeden önce. Sonrasında da zaten gelirsiniz burada. Geçici olarak bir yerde kalırsınız. Ve ev sahipleriyle görüşüp hem belki şeyleri de tanıma fırsatınız olur. Hani ev arkadaşlarınızı.
Evet, ev arkadaşlarınızı tanıyorsunuz.
Hani bir görürsünüz işte mesela evcil hayvan olan evler de var. Hani aynen birçok kriteri var bunların ve hepsini o sitelerde gayet net bir şekilde görebilirsiniz ve daha fazla eğer detaylı bir sorunuz varsa lütfen yorumlara bırakın.
Sigara içilen evler var. Evet, özel olarak merak ettiğiniz bir konu varsa bu ev hakkında yazabilirsiniz.
Aynen. Doğrudan bize sorabilirsiniz.
Her şekilde cevaplamaya çalışırız.
Aynen.
Umarız faydalı bir video olmuştur.
Evet. Umarım faydalıdır.
O zaman kapatalım. Videomu <laughs> beğendiyseniz beğenmeye basmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Adeu.
Adeu.